Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin ve salatu ve selam ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Risale-i Nur külliyatından sözler. Müellifi Bediüzzaman Said Nursi. İkinci söz. Bismillahirrahmanirrahim. Ellezine yu'minune bil gayb. İmanda ne kadar büyük bir saadet ve nimet ve ne kadar büyük bir lezzet ve rahat bulunduğunu anlamak istersen, şu temsili hikayeciye bak, dinle. Bir vakit iki adam hem keyif hem ticaret için seyahate giderler. Biri hotbin talihsiz bir tarafa, diğeri hudabin bahtiyar diğer tarafa suluk eder giderler. Hotbin adam hem hotkam hem hodendiş hem bedbin olduğundan betbinlik cezası olarak nazarında pek fena bir memlekete düşer. Bakar ki her yerde aciz biçareler zorba müthiş adamların ellerinden ve tahribatlarından vaveyla ediyorlar. Bütün gezdiği yerlerde böyle hazin, elin bir hali görür. Bütün memleket bir matemhane-i umumi şekline almış.'' Kendisi şu elim ve muzlim haleti hissetmemek için sarhoşluktan başka çare bulamaz. Çünkü herkes ona düşman ve ecnebi görünüyor. Ve ortalıkta dahi müthiş cenazeleri ve meyusane ağlayan yetimleri görür. Vicdanı azap içinde kalır. Diğeri hudabin, hudaperest ve hakendiş güzel ahlaklı idi ki nazarında pek güzel bir memlekete düştü. İşte bu iyi adam girdiği memlekette bir umumi şenlik görüyor. Her tarafta bir sürur, bir şehrayın, bir cezbe ve neşe içinde zikirhaneler. Herkes ona dost ve akraba görünür. Bütün memlekette yaşasınlar ve teşekkürler ile bir terhisadı ı umumi şenliği görüyor. Hem tekbir ve tehlil ile mesrurane ahza asker için bir davul, bir musika sesi işitiyor. Evvelki bedbahtın hem kendi hem umum halkın elemi ile müteellim olmasına bedel, şu bahtiyar hem kendi hem umum halkın süruru ile mesrur ve müferrah olur. Hem güzelce bir ticaret eline geçer, Allah'a şükreder. Sonra döner, öteki adama rast gelir. Halini anlar, ona der. Yahu sen divane olmuşsun. Batnındaki çirkinlikler zahirine aksetmiş olmalı ki, gülmeyi ağlamak, terhisatı soymak ve talan etmek tevehhüm etmişsin. Aklını başına al, kalbini temizle. Ta şu musibetli perde senin nazarından kalksın, hakikati görebilesin. Zira nihayet derecede adil, merhametkar, rayiyetperver, muktedir, İntizamperver, müşfik bir melikin memleketi, hem bu derece göz önünde asarı terakkiyat ve kemalet gösteren bir memleket, senin vehminin gösterdiği surette olamaz. Sonra o bedbahtın aklı başına gelir, nedamet eder. Evet ben işretten divane olmuştum. Allah senden razı olsun ki cehennemi bir haletten beni kurtardın der. Ey nefsim, bil ki evvelki adam kafirdir veya fasık kafildir. Şu dünya onun nazarında bir matemhane-i umumiyedir. Bütün zihayat, firak ve zeval sillesiyle ağlayan yetimlerdir. Hayvan ve insan ise ecel pençesiyle parçalanan kimsesiz başıbozuklardır. Dağlar ve denizler gibi büyük mevcudat, ruhsuz, müthiş cenazeler hükmündedirler. Daha bunun gibi çok elim, ezici, dehşetli evham, küfründen ve dalaletinden neşet edip onu manen tazip eder. Diğer adam ise mümindir. Cenab-ı Halık'ı tanır, tasdik eder. Onun nazarında şu dünya bir zikirhani Rahman, bir talimgahı beşer ve hayvan ve bir meydanı imtihani insü candır. Bütün vefiyatı hayvaniye ve insaniye ise terhisattır. vazife hayatını bitirenler bu dar faniden manen mesrurane dağdağsız diğer bir aleme giderler. Ta yeni vazifedarlara yer açılsın gelip çalışsınlar. Bütün tevellüdat hayvaniye ve insaniye ise ahz askere, silah altına, vazife başına gelmektir. Bütün zihayat birer muvazzaf mesrur asker, Birer müstakim memnun memurlardır. Bütün sadalar ise ya vazife başlamasındaki zikir ve tesbih ve paydostan gelen şükür ve tefrik veya işlemek neşesinden neşet eden navamattır. Bütün mevcudat o müminin nazarında Seyyid-i Kerim'inin ve Maliki Rahim'inin birer münis hizmetkarı, birer dost memuru, birer şirin kitabıdır. Daha bunun gibi pek çok latif, ulvi ve leziz, tatlı hakikatlar imanından tecelli eder, tezahür eder. Demek iman bir manevi tuğba-i cennet çekirdeğini taşıyor. Küfür ise manevi bir zakkumu cehennem tohumunu saklıyor. Demek selamet ve emniyet yalnız İslamiyet'te ve imandadır. Öyle ise biz daima Elhamdülillahi ala dini'l-islam ve kemal-i'l-iman demeliyiz. Subhaneke la ilmelene illa ma'allemtene, inneke ente'l-alimin hakim ve ahiru davakum ve elhamdülillahi rabbil alemin. El-Fatiha.